Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim oku emriyle inmeye başlamıştır. Bu çok önemlidir. Bu yüzden inancımızda ilim öğrenmek ve öğretmek büyük bir öneme sahiptir. Müslüman cahil olmaz kıymetli kardeşlerim. En azından şunu söylüyoruz. Müslüman asgari ölçüde neyin din adına neyin doğru, neyin yanlış olduğunu öğrenecek kadar, bilecek kadar dini bilgiye sahip olması gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayatı boyunca ilmi yüceltmiş, ashabını her fırsatta eğitip yetiştirmek için gayret göstermiş bir peygamberdir. İslam'ın rahmet yüklü mesajlarını günümüzde, günümüzde başta sahabe-i kiram olmak üzere fedakar bilgin kişilerin gayretleriyle ulaştırılmıştır. Bilgi toplumun ve insanlığın yararına kullanılıyorsa hayırlıdır kıymetli kardeşlerim. Kimseye faydası olmayan ya da canlılara ve kainata zararı dokunan bilgi sahibi için ancak bir yüktür ve hüsrana sebeptir kıymetli kardeşlerim. Ya bu ifade ettiğimiz cümle tabii farklı yerlere çekilebilir. Yani şimdi diyor adam atom bombası üretmeyelim. Bu farklı bir konudur kıymetli kardeşim. Konumuzun dışında kaldığı için şimdi detaylarına girmiyoruz. Burada anlatılmak istenen başka bir mesaj var. Bu da önemli. Çocuklarımızı kıymetli kardeşlerim ne yapacağız? Hayırlı bilgilerle donatıp ülkesine, milletine, insanlığa faydalı, üretken ve değerlerine bağlı nesiller olarak yetiştirmek anne, babalar olarak hepimizin görevidir, vazifesidir kıymetli kardeşlerim. Ülkeler ve toplumlar ilimle yücelir kıymetli kardeşlerim, cehaletle gerilerler. Örneğini biz yaşadık kıymetli kardeşlerim. Yaşıyoruz ülke olarak. Ama her iki şekilde hem olumlu hem de olumsuz anlamda. Onun için anne karnında bir bağ vesilesiyle büyüyüp gelişen, ardından dünyaya gelen insan oğlunun dünya ve ahiret mutluluğuna erişebilmesi için muhterem kardeşlerim, Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünnetiyle bağını koparmaması gerekir. Bunun başka bir yolu yok. İlim tahsili için belli bir süre aileden ayrı kalınması da aile ve akrabalarla ilişkilerinin tamamen asla ne yapılmaması gerekiyor? Koparılmaması gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Her konuda hassasiyet göstereceğiz. Her konuda.